Merhaba iyi günler iyi haftalar birkaç günlük aradan sonra yeniden karşınızdayım e, dişlerimle ilgili bir e, operasyon daha doğrusu bir e, tedavi sürecine girdim e, şimdilik ucuz atlattım öyle gözüküyor ve konuşabiliyorum biraz pelteli, peltek olsa da e, ama önümüzdeki günlerde yeniden tekrar böyle bir aralar vermek durumunda kalabilirim her neyse. Ee, bu hafta, ha bir de şunu söyleyeyim, onu özellikle vurgulayayım. Belki yazı yazarım dedim, yazmadım. Ee, ama e, şunu söyleyeyim, e, önümüzdeki günlerde Medyascope'da bu konuda bir sürprizimiz var. Onu da birkaç gün sonra size açıklayacağım. Ee, onu da şimdi yani bir teaser olarak vermiş olayım. Evet, e, erken seçim eğer yapabilseydim bunu yapacaktım ama her an yapabilirim. Zaten bilen bilir ben öteden beri erken seçimin olacağını kaçınılmaz olduğunu söylüyorum. Artık iyice kaçınılmaz bana göre ama e, iyice e, yine de azınlıkta olduğumu farkındayım. Büyük bir kesim erken seçimin olamayacağını, bunun irrasyonel olduğunu, akıl dışı olduğunu çünkü Ülkede işlerin çok kötü gittiğini, böyle bir ekonomide özellikle bu kötü atmosferde e, hiçbir siyasi liderin hele Tayyip Erdoğan'ın asla seçime gitmeyeceğini e, söylüyorlar, ileri sürüyorlar. Bu çok e, doğru bir argüman aslında ama öteden beri var olan bir argüman. Ve unutmayalım Türkiye'nin en son gittiği erken seçim tam da Ekonomik krizin yani ciddi anlamda e, gittiği e, DSP-ANAP-MHP koalisyonunda ekonominin çöktüğü bir anda devlet Bahçeli ülkeyi erken seçime taşımıştı. Şimdi Bahçeli yine koalisyon ortağı ve ekonomiyi çok da umursamadığını e, biliyoruz. Bu ihtimalin yani bu önerminin pekala Türkiye gibi ülkelerde... ...geçerli olmayabileceğini söylemek isterim. Bir diğer husus şu... E, ...ekonomide... ...düzelme ihtimali var mı? Ben... ...ekonomiden ekonomist değilim ama... ...düzelme ihtimali olacağını... ...sanmıyorum. Ne zamandan... ...beri Türkiye bir ekonomik... ...kriz yaşıyor ve ne zamandan... ...beri de Erdoğan'ın bir şekilde... ...bunu düzeltebileceği, geçici... ...olarak da olsa... ...düzeltebileceği söyleniyor ama... Tam tersine çok daha ciddi bir şekilde ekonomik kriz derinleşiyor. Fiyat pahalılığı, kurlardaki dengesizlik, her şey ortada, enflasyon hepsi ortada. Ee, bu arada sürekli olarak yöneticiler değişiyor, isimler değişiyor. İnsanlar e, gece saatlerine kadar resmi gazetede yeni kararlar bekliyorlar. Bu hafta sonu çıkmadı ama önümüzdeki hafta sonu çıkmayacağının... Hiçbir işareti yok. Gidenin niye gittiği, gelenin niye geldiği, gelenin niye bu kadar kısa süre içerisinde tekrar gittiği ki Merkez Bankası Başkanları ve ekonomiden sorumlu bakanların öyküsü böyle oldu biliyorsunuz. Bunların hiçbirisi bilinmiyor. Çok da fazla bilinse de yapacak çok fazla bir şey olduğu da yok. Yani şöyle söyleyelim insanlar bu cuma gecesi çok sayıda insan resmi gazeteyi bekledi, resmi gazete çöktü. Sonra ne beklendi? Ee, Ekonomi Bakanı'nın görevden alınması beklendi. Olmadı. Hatta daha da ileri giderek sabit kur uygulamasına gideceğini öne sürdü. Böyle bir ihtimalin olduğunu öne sürdü. Durmuş Yılmaz eski Merkez Bankası Başkanı ve e, şu anda İyi Parti Milletvekili o da olmadı. Ama pekala önümüzdeki günlerde olabilir. Bir de şöyle bir husus var. Olsaydı ne olacaktı? Ne değişecekti? İnsanlar bunun üzerine biraz daha konuşacaklardı. İsimlerini tam öğrenemedikleri yeni bürokratlar ve yeni bakanlarla e, yola devam edeceklerdi. Böyle bir ilginç bir aslında trajik bir durum var Türkiye'de. Ekonomi kötü. Dolayısıyla ülke yönetenler seçime gitmek istemezler. Fakat benim bir önermem var, başkaları da böyle düşünüyorlar, sadece ben değilim. Benim sıklıkla tekrarladığım bir önerme, ekonomi bugün kötü olabilir ama yarın daha da kötü olacak. Dolayısıyla zararın neresinden dönülse kardır diyerek Erdoğan bir an önce seçime gitmek isteyebilir. Ben bunu uzun bir süredir söylüyorum, başkaları da söylüyor. Erdoğan ama yapmadı bunu. Yapmadıkça da neyi gördük? Ekonomi daha da kötüye gidiyor. Erdoğan'ın ve Cumhur İttifakı'nın genel olarak ve özel olarak da Erdoğan'ın kamuoyu yoklamalarındaki oyu her geçen gün eriyor. Yani bir yıl önce erken seçime gitmiş olsaydı alacağı oyu bugün gitmek istese alması imkansız Muhtemelen 6 ay sonra gittiği zaman da bugünkü oyu alamayacak. Ee, bunu geçenlerde Ali Babacan, Deva Partisi'nin genel başkanı Ali Babacan bir gazetecilerle e, bir sohbet toplantısı yaptığında sormuştum, anlatmıştım da kendisine. O da bu önermeyi söyleyerek Erdoğan gider mi dediğimde o şu cevabı vermişti. Hayır, o hala ekonomiyi düzelteceğini inanıyor olmalı. Bir şeyler yapmaya çalışıyor olmalı. Tabii ki bu hep gündemde ama uzun zamandır gündemde. Kriz başladığından beri gündemde. Fakat Erdoğan'ın krizi çözmek yolunda ekonomiyi düzeltmek kitabını yazdığı, ekonomiyi düzeltmek yolunda attığı adımlar krizi daha da derinleştiriyor. En son hatırlayın faiz konusunda grup toplantısında açıkça faizin indirilmesi gerektiğini, faiz konusunda kendisinden farklı düşünenlerin yanında yer alamayacağını söyledi. Bazıları bunun bir blöf olduğunu, Merkez Bankası'nın elini rahatlatmak için söylediğini, Merkez Bankası'nın faiz indirmeyeceğini ileri sürdüler. Yani bir tür iyi polis, kötü polis. Ama ne oldu? Merkez Bankası Erdoğan'ın talimatına uygun bir şekilde faizleri de düşürdü ve bunun da hızlı bir şekilde piyasalara çok sert ve Türkiye aleyhine yansımaları oldu. Açıkçası Erdoğan'ın ekonomik anlamda yapabileceği hiçbir şeyin olmadığını daha önce söylediğim bir lafı tekrar söyleyeyim. Şapkadan tavşan çıkaramayacağını çünkü artık elinde şapka da olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla Erdoğan ne kadar erken seçim yaparsa kendisi için o kadar iyi olacağı kanısındayım. Ülke için de o kadar iyi olacak. Geciktikçe çünkü ülkenin restorasyonu da gecikiyor. Bu erken seçime razı olması iktidarı devretmeye razı olması anlamına geliyor. Bunu bildiği için de bunu yapmak istemiyor. Fakat bir sonra geciktirdikçe devir şartları çok daha ağır olacak. Bunu özellikle vurgulamak lazım. Bakıyoruz Türkiye'de artık Erdoğan'ın gündem belirleme, gündeme dahil olma, bir şeyler söyleme, ilgi uyandırma şansı kalmadı. Yapabileceği tek şey olarak akla gelen dış politikada bir takım maceracı çıkışlar, bir takım harekatlar, şunlar bunlar beklentisi var insanlarda. Bu konuda spekülasyonlar daha önce Suriye üzerinden yapılıyordu. Tezkere de uzatıldı ama Suriye'ye yapılacak olan bir herhangi bir harekatın kamuoyu desteğini daha öncekilerde, daha iddialılarda olduğu gibi en fazla bir hafta 10 gün sürdüğünü görüyoruz. Suriye, Irak gibi seçenekler çok fazla heyecan yaratmıyor. Şimdi birileri de işin içerisine Yunanistan katmaya çalışıyorlar. Böyle bir şey e, olacağını sanmıyorum. Olursa da tam bir e, Türkiye'nin artık batı dünyasıyla her türlü bağını tam anlamıyla iptal etmesi anlamına gelecektir. İhtimal vermiyorum. Ve e, olsa bile, bir takım maceracı çıkışlar olsa bile bu Erdoğan'ın oyunu arttırmak değil, Türkiye'deki seçim şartlarını Erdoğan daha bir karmaşıklaştırmak haline gelebilir. Ama bütün bu ihtimallerin hepsini, bu spekülasyonları kenara bırakacak olursak, şu haliyle bakıldığında geciktikçe Seçim geciktikçe muhalefet güçleniyor. En son Meral Akşener'in Denizli'de yaptığı mitinge bakacak olursak orada gördüğü ilgi şaşırtıcı demeyeceğim. Çünkü adım adım oluyordu. Bence şaşırtıcı olan Meral Akşener'in o mitingde e, çok fazla Erdoğan'la ilgili konuşması, Erdoğan'ı muhatap alması. Bunu çok akıl kârı bir şey olduğu kanısında değilim nitekim. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı çıkışlar hep Erdoğan'ı bir kenara bırakıp doğrudan topluma seslenmesiyle mümkün oldu. Burada bir not düşeyim. Yarın Levent Gürtekin'le tam da Kılıçdaroğlu üzerine bir yayın yapacağız. Yarın saat 12'de Kılıçdaroğlu ne yapmak istiyor? Levent'le bunu tartışacağız. Ee, onun bayağı bir eleştirileri var. Bilenler bilir. Onları konuşacağız. Şu haliyle bakıldığı zaman gecikmesi halinde... Muhalefetin daha da güçleneceği, e, insanların, kararsız olan seçmenlerin daha fazla muhalefete yöneleceği bir süreç içerisindeyiz. En son Temel Karamollaoğlu, e, Erdoğan'ın davetine reddettiklerini de söyledi. Saadet Partisi de dahi diyelim, e, Cumhur İttifakı'nda yer almayacağını beyan ediyor. MHP ile... Ee, AKP tek başına yetmiyor. Rakamları indirmeye kalkmak, milletvekili barajını yüzde yediye indirmek ve e, cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde 50 artı bir oy zorunluluğunu kaldırmaya niyetlenmek. Bütün bunlar bir kurtuluşmuş gibi gözükse de iktidarın işine yarayacak çıkışlar değil. Olup olmayacakları ayrı bir kelim, ayrı bir konu. Ama bundan istifade etmeye çalışırken tam tersine işlerinin daha da zorlaşacağı anlaşılıyor en azından. Ben öyle düşünüyorum birçok kişi de bu kanıda. Dolayısıyla Erdoğan'ın siyaset üretebilmesi lazım. Kendisinin iyice daralttığı siyaset alanını genişletmesi lazım. Daha fazla topluma seslenebilmesi lazım. Daha doğrusu daha fazla dememek lazım artık yeniden topluma seslenebilmesi lazım. Ama topluma seslenirken ona söyleyecek bir şeylerin olması lazım. Bunlar yok, bitti ve bir daha da olma imkanı yok. Sonuçta bir karara varacak ya bugün en olabildiği kadar gücünü belli ölçülerde koruduğu bir dönemdeyiz. Seçimi kazanma şansının olduğunu hiç düşünmüyorum. Ama kaybettiği seçimden sonra tekrar yola devam etme ihtimali belki bugün bir erken seçim yaparsa olabilir. Fakat gecikecek ya da zamanında olacak bir seçimde Erdoğan öyle büyük bir kayıp yaşayacak ki, öyle gözüküyor bütün işaretler o yönde, öyle büyük bir kayıp yaşayacak ki artık bunun hiçbir şekilde ne kendisi ne partisi ne de MHP için geriye dönüşü olamayacak. Burada MHP diyorum özellikle her an MHP'den bir çıkış mümkün olabilir. Şu ya da bu nedenle Bahçeli bir şekilde şu haliyle bakıldığı zaman istemiyor gözüküyor. Çok Cumhur İttifakını Erdoğan'dan daha çok savunuyor gözüküyor ama hiç belli olmaz. Bahçeli bir takım hesaplarla Ülkeyi seçime bir an önce götürmeye karar verebilir. Şu haliyle baktığımız zaman çok acayip bir tablo var. Bahçeli ve Erdoğan hep birlikte bir uçuruma doğru koşuyorlar ve ülkeyi de peşlerinden sürüklüyorlar. Erken seçime gidilirse en azından o uçurumdan kendileri düşmemiş olacaklar. Düşmemiş olmaları siyaseten gelecekleri olacağı anlamına gelmiyor. Fakat oradan geciktirdikçe o uçuruma daha fazla yaklaştıklarını ve siyasi kariyerlerini böylece seçimi geciktirdikçe hızlı bir şekilde tükettiklerini düşünüyorum. Tabii ki sonuçta verecek kararlar kendilerini bağlar. Kendileri kaderlerini kendileri çizerler. Fakat unutmamak lazım. Buradaki husus şu. Şunu diyemeyiz. Şöyle bir lüksümüz yok. Tamam zamanında yapsınlar ve e, tam anlamıyla o defter kapansın. Ama bu süre içerisinde ne kadar gecikirse ülkenin kaybı o kadar artıyor. Türkiye'nin bir an önce seçime ihtiyacı var. Muhalefet de bunu açık açık dillendirmeye başladı. Yakın zamana kadar bu konuda çok ürkek davranıyorlardı. Şimdi daha kendilerinden emin bir şekilde seçim istiyorlar. Seçime hazırlar mı çok emin değilim. Ama zaten bugün bir seçim kararı alınsa bunun bir belli bir zaman gerekiyor. O zamana kadar kendilerini iyice daha çeki düzen vereceklerini e, öngörmek mümkün. Fakat iktidarın artık, iktidarın bileşenlerinin artık böyle bir seçeneği yok. Bu süre içerisinde geciktikçe, seçim kararı geciktikçe, trenden daha doğrusu yolda artık yol alamayan trenden ya da daha açık söylemek gerekirse gemi diyelim daha iyi olur fare göndermesiyle. Çok kişi terk edecek. Başladı yavaş yavaş kafalarını uzatanlar. Bunların sayısı artacak. Bürokraside bir takım insanlar zaten Kılıçdaroğlu'nun çıkışından bu yana çok ciddi bir ürkeklik olduğu söyleniyor. Bürokraside bir takım örtülü ya da açık dirençler gözükecek. Ve bunların hepsi de iktidarın kaybını hızlandıracak. Yani zararın neresinden dönülse kardır mantığıyla Erdoğan'ın seçime gitmek gitmeyi aklından geçirdiğini düşünüyorum. Tabii ki karar onundur ama artık Erdoğan, eski Erdoğan değil, yapacağı her şey kazanmak için değil, zararını azaltmak için olacaktır. Evet. Söyleceklerim bu kadar iyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.